Dik oyna, dik oyna.
Digobadan aşağı akar dereler akar.
Aşağı akar dereler akar.
Güzel yaylaları biri birine bakar.
Güzeldir yaylaları birbirine bakar.
Oyna dik oyna kollar çubuk olacak.
Dik oyna. Oyna, dik oyna, kollar çiftler olacak.
Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Horonda oynayanlar daha dik oynayacak.
Yakın ateşi yakın kazan dibi kaynasın.
Yakan ateşim yakar, kazan dibi kaynasın.
Alsın tulum kemençe.